Kardeşim, babam bizi geçen gün korkutmuştu ya. Biz de korkutalım mı?
Tamam.
Hadi yüzümü boya.
Tamam.
Evet, babamı korkutacağım.
Hadi çabuk yapalım da babamızı hemen korkutalım. Tamam, babamı annemi. Tamam mı? Annemi de korkutalım. Vay, ne gerçekte oldu abla ya. Ah, babam. Yok, burayı da kanlı. Şimdi geldi beyaz. Ha ha ha. Tamam.
Tamam, hadi korkutalım.
Tamam, bitti.
Evet, yüzümüzü boyadık. Ben şimdi sana ısırık izleri yaptım. Hadi şimdi bağıracağız, çığlık atacağız, tamam mı?
Tamam.
Korkutacağım.
Ahmet, bu sesler de ne ya?
Çocuklar yine durmuyor, yaramazlık yapıyor değil mi?
Galiba seslere bak ya. Durmuyorlar yine. Gel bakalım ne yapıyor bunlar? Ne yapıyorlar?
Bak ya, eşek
Allah Allah, daha yeni ses geldi ama.
He. Neyse gidelim teki boş ver ya.
Ha, gel. Tekrar gidelim oturalım.
Geldiğimizi duydular herhalde, sustular, saklandılar.
Neyse oturalım bakalım.
Neyse aynen öyle.
Anne!
Ah Hulusi'nin sesi.
Anne!
Ne oldu Hulusi?
Ey, ablam vampir oldu.
Vampir mi oldu?
Evet, beni de ısırdı.
Evet anneciğim, yanağına ne olmuş? Isırık izi olmuş. Hii, Ahmet bakar mısın?
Vampir içeride.
Abo gerçekten.
Allah Allah, gel bakalım ya, ne olmuş bu kıza?
Hani nerede abla?
Saklanıyor.
Nereye saklanıyor?
Ya nerede abla?
Nerede hani? Aa, Ahmet orada.
Aha.
Baba!
İnanmıyorum Fatma.
Gel. Gerçekten. Kızım ne oldu sana?
Fatma vampir olmuş ya. Ay nasıl yaptınız? İnanmıyorum. Ahmet ne yapacağız?
Gel, gel, gel oğlum, gel oğlum, gel.
Aa, Hulusi, Hulusi kaç anneciğim, kaçalım gel.
Gel oğlum. Gel çık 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 çık.
Ahmet hadi saklanalım ya. Yoksa bizi de vampir yapacak.
Aa.
Hadi geç geç geç. Burayı da örtelim. Çocuklar uzaylı dans ediyor.
Evet anne.
Evet anne.
Aa nasıl dans ediyor? Ahmet kendine gel. Ya Ahmet hiç duymuyor bizi. Hadi Hulusi tabancanla vur anneciğim onu.
Tamam anne, vuruyorum.
Hadi anneciğim vur.
Piu. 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 Bu benim bulutum. Bu benim bulutum mavi. Aa, o ne? UFO. Anne! Anne! UFO! Anne baba!
Ne oldu çocuklar?
İçeride UFO var.
Ne diyorsunuz ya?
Yere gidin.
Hayal mi?
Vallahi UFO var. Evet.
Hayal mi gördünüz çocuklar?
Yere git.
Yok hayır. Git bak, git bak. Baba gel bak.
Bırakayım dur. Şuradan oklavaları da alayım. Belki olur mu? Olur mu? Olmaz. Oo.
Ne oldu, var mı gerçekten?
Gerçekten gerçekten var. Abo.
Ahmet gerçekten uzaylılar gelmiş.
Vallahi gerçekten. Bana elimi sallıyor.
Evet sana el sallıyorlar Ahmet.
Beni çağırıyor yanına.
Ya gitme Ahmet ya, sana zarar verirler.
Gitmiyorum ki. Bir tane vurayım mı oklayla?
Ya bilmiyorum, sinirlenirlerse.
Şöyle vurayım.
Aa ne oldu?
Babam durdu.
Çocuklar babanıza ne oldu?
Anne babam dondu.
Evet dondu kaldı ya. Ne yapacağız? Uzaylılar dondurdu.
Evet. Baba. Anne.
Sallayın bakalım şöyle, kendine gelecek mi?
Baba.
Yok. Olmuyor. Kendine gelmiyor. Yok.
Anne ne yaptın?
Tepki vermiyor. Çocuklar bizi de çevirirse kaçalım da plan kuralım mı?
Evet.
Gelin bir şeyler düşünelim. Şu kapıyı da örtelim gelmesin. Çocuklar babanız da içeride kaldı. Ne yapacağız şimdi ya?
Evet.
Ne yapabiliriz? Babanızı nasıl düzelteceğiz?
Anne benim aklıma bir şey geldi.
Ne geldi Hulusi?
Bizim tabancamız vardı ya.
Ne tabancası?
Uzay tabancası.
Evet Hulusi senin vardı. Nerede anneciğim?
Oyuncakların orada.
Hadi git de getir de belki ondan düzelir. Hadi gidin getirin bakalım.
Bulduk.
Buldunuz mu çocuklar?
Evet.
İnşallah işe yarar ya. Acaba babanız ne yapıyor? Aynı halde mi duruyor? Evet aynı.
Evet.
Çocuklar uzaylı dans ediyor.
Evet anne.
Evet anne.
Aa nasıl dans ediyor? Ahmet kendine gel. Ya Ahmet hiç duymuyor bizi. Hadi Hulusi tabancanla vur anneciğim onu.
Tamam anne, vuruyorum.
Hadi anneciğim vur.
Piu. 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 Piu.
Aa çocuklar gitti.
Her yerim buz oldu var ya, her yerim buz oldu.
Baba.
Tamam Hulusi gitti, artık tabancanı kaldırabilirsin. Gitti.
Baba.
Uzaylı gitti. Ay çok korkuttu bizi ya.
Değil mi ya?
Evet ay camı örtelim durun.
Aa.
Gelmesin yine.
Bakalım şöyle dışarıya. Hiçbir şey yok, gitmiş.
Gitmiş. Oh be.
Her yerim tutulmuş var ya. Aa, her yerim ağrıyor çocuklar.
Gelin çocuklar, gelin camın önüne gelin.
Aa.